Evet, kaç?
27.
8. Devam, devam, devam. Kaç?
51.
Hadi, devam, devam.
57.
Durma. Bodyciler gibi çalışma anasını satayım. Geliyorsunuz burada fitnessçiler gibi. Hadi bas. Durma. Kaç?
65.
Devam, devam, devam. 80'de geçeceksin. 100 olacak. Hadi. Hadi. Devam, devam. Bırakma. Kaç oldu?
80.
Devam, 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 devam. Tamam. Orada bir 5 saniye dinlen. Buraya göğsüne koy. 1, 2, 3, 4, 5 saniye. Devam. Devam, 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 devam. Kaç? Kaç? Bak gördün mü kaç kilo bu? Kaç kilo gördünüz mü? Yanlış çalışıyorsunuz. Öyle spor yapılmaz. Hadi. Devam, devam, devam. Hadi. Kaç oldu?
100.
Tamam. Bir tane daha kendin için. Tamam. Koy. Adamsın. İşte bu. Yanlış. Kaçtasın?
80.
80. Tamam. Biraz kaldır.
Düşeceğim.
Düşme. Düşme oğlum. Düşersen var ya.
Çok ağrıyor.
Hayır. Hayır. Kaldır. Kaldır hele. Kaldır burayı.
Ay çok ağrıyor.
Hayır. Kaçtasın?
100 oldu.
Tamam. Daha ne kadar gidersek. Hadi tamam. Say. Ne kadar gidersek.
Sayamıyorum.
Kendin düşsün. Tut, sen düşürme. Kendi düşsün. Hayır. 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 Vururum bak. Vururum. Hop. Tamam. Ya gördün. İşte bu. Komik çocuk vallahi. Mustafa ya. Bu şekilde demiştik. Anladın mı? Öyle takıp da 50 kiloyla olmaz.
Ha o ne zaman o crossfitçiler hani adam vücudu paramparça, o gelip dövüşemez, dans edemez, koşamaz, bir şey yapamaz. Tamam, crossfitçiler çok güçlüdür ama adamlar iyi çalışıyor. Ama yani o farklı bir dövüş, MMA kıvrak olacağın yani. O güreşirken o judonun hareketler, grappling yaparken oradan çıkman lazım, anladın mı? O teknikler, o submission'lerden kaçman lazım. Onun için bu şekilde çalışman lazım. Ağırlık. Kaçtasın?
85.
85.
Hı hı.
Devam.
Tamam, 100 oldu.
Tamam, devam, devam, devam. Dur.
Devam mı?
Dur, tabii.
Hı.
Ya diyorum çalışın, çalışın. Bu şekilde çalışacaksınız. Geliyor burada iki tane bir şey yapıyor. Hafif terliyor. Neyse terledik ya. Biraz ya burada diyecek çok şeyler var da ben konuşmuyorum, yemin ederim var ya. Yani söylenecek çok şeyler var. Devam. Durdun. Dur dur. Ne durumdasın?
Kötü.
<laughs> Sayı sayıyor mu?
Hı hı.
Evet, kaç?
133.
Devam. 200'e kadar git. Tamam.
Tamam.
Tamam. Ne oldu?
200.
200 mü?
Evet.
Tamam, yeter. <laughs> Öldü.
Bu beni fazla yormadı ya.
<laughs> Adam ya buraya antrenmanı geldi. Fazla yorma diyor. <laughs>